When you ride it, slide
Do it slow. Baby, you a star, strike goes when I'm with you.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gemide çalışmanın artı ve eksi yönlerinden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, genelde gemide çalışanların muhteşem bir hayatı varmış gibi görünür. Aslında hiç de öyle değil. Ben de bu yüzden bu videoda eksi yönlerinden bahsederek başlamak istiyorum. Öncelikle bir numarada uzun çalışma saatleri diyebilirim. Gemide yedi yirmi dört çalışanlar olduğu için ve gemi uyumayan bir ortam olduğu için e, shiftinize ve departmanınıza göre çalışma süreleriniz ve e, aralarınız farklılık gösterebiliyor. Örneğin benim departmanım için konuşacak olursak satış mesela. Öğlen için otuz ila kırk beş dakika arası aramız oluyor. Sabah sekizde başlıyoruz ve sonrasında da akşam için bir iki saat arası e, aramız oluyor akşam yemeği için ya da bazıları işte o sürede farklı aktiviteler yapabiliyorlar. Gün içerisinde on ila on iki saat arası çalışma saatimiz oluyor. Bu genelde tüm departmanlar için aynı diyebilirim. Arkadaşlar, ikinci olarak bahsedeceğim şey ise kabinlerin küçük oluşu ve özel hayatınızın olmaması. Maalesef gemide kendinize ait bir odanız olmuyor ve odanızı departmanınızdan biriyle ya da iş arkadaşınızla paylaşabiliyorsunuz. Kabinlerde ranzalı yataklar bulunuyor ve her kabinin her ne kadar kendine ait tuvalet banyosu olsa bile genelde bu şekilde çok küçük oluyor. Diğer bir şey ise gemideki çalışanların odaları genelde geminin alt katlarında bulunduğu için camınız veya işte dışa bakan bir pencere tarzı açık bir alan olmuyor. Yani gün ışığı görmüyorsunuz. Dolayısıyla bazen e, yalnız kalmak istediğiniz zamanlar olduğunda bile e, maalesef buna uygun bir ortam olmuyor. Arkadaşlar, üçüncü olarak bahsedeceğim şey ise yalnızlık konusu. Kendinizi bir anda hiç bilmediğiniz bir ortamda e, buluyorsunuz ve uyum sağlamak gerçekten zor olabiliyor. İster e, işe alışma süreci olsun, oda arkadaşınıza alışma süreci olsun veya e, gemi kurallarına alışma süreci olsun. Bunları hepsi bu durumu biraz daha zorlayıcı yapabiliyor. Aslında buna ek olarak deniz tutmasını da söyleyebilirim ki bu benim deneyimimde e, en çok hissettiğim şeydi. iki üç ay boyunca e, ne kadar gemi büyük olursa olsun gemi tutmaz diye düşünüyordum. Ancak yanılmışım ve gemi tutmasından dolayı benim alışma sürecim gerçekten bayağı bir uzadı. Arkadaşlar, eğer kendi milletinizden veya aynı dili konuştuğunuz insanlar varsa bu uyum süreci çok daha kısa bir sürede ve hızlı bir şekilde gerçekleşiyor diyebilirim. Dördüncü olarak bahsedeceğim şey ise iş psikolojisi. Arkadaşlar, maalesef gemide iş psikolojisinden çıkamıyorsunuz.
Çünkü gemi bir nevi eviniz haline geliyor ve işten çıktıktan sonra da odanıza gittiğiniz zaman departmanınızdan biriyle veya iş arkadaşınızla haliyle genelde iş konusunda konuşuyorsunuz. Ve sosyalleşmek için de bir yerlere çıktığınız zaman ki o zaman da yine iş çevresinde olduğunuz için iş psikolojisi asla sizin yakanızı bırakmıyor. Arkadaşlar sıkı durun, en son sıkıntıya geldik, <laughs> en son eksiğe geldik. En son bahsedeceğim şey ise internet sıkıntısı arkadaşlar. Maalesef internetin kalitesi ve maalesef ücretli oluşu ayrı bir sıkıntı yaratıyor. Çalışanlar için bile gerçekten internete para ödemek zorundayız. Sadece WhatsApp üzerinden e, konuşmak, yani mesajlaşmak veya işte görüntü paylaşmak ücretsiz. Ama onun dışında eğer görüntülü arama yapmak istiyorsanız ya da normal arama yapmak istiyorsanız bile maalesef paket satın almak zorundasınız. Ve paketler aylık falan değil. Ya yirmi dört saatlik paketler oluyor ya da o yüz dakikalık, altmış dakikalık, yani dakika bazlı paketler şeklinde oluyor. Mesela benim çalıştığım gemide yirmi dört saatlik paket için iki dolar ödeme yapıyorduk. Ancak bu diğer gemilere göre yani en az ücret diyebilirim. Çünkü diğer gemilerde bu ücret dört dolardan başlıyor. Ve maalesef kalitesi çok güzel olmuyor. <laughs> Çok güzel değil yani ama yapacak bir şey yok gerçekten. Çünkü ister istemez bunun için de para harcıyoruz. Arkadaşlar eksi yönlerini bitirdiysek gelin şimdi bir de artı yönlerine bakalım ki bence en güzel şeyler burada başlıyor. Öncelikle hayatınızda belki de hiç gidemeyeceğiniz ülkelere gitme şansınız oluyor. Ve bunu vize gerekmeden, uçak bileti masrafları olmadan, konaklama masrafları olmadan yapıyorsunuz. Eğer siz de hem çalışıp hem para kazanayım diyorsanız bence bu iş gerçekten mükemmel. Ve dediğim gibi farklı kültürleri tanıyıp farklı yerleri görmek hem sizi dünya insanı yapıyor hem de kendinizi uluslararası bir alanda görme fırsatınız oluyor. Arkadaşlar bir diğer nokta ise geminin küçük bir Birleşmiş Milletler olması. Dediğim gibi her ülkeden ve her milletten, yani çok farklı yerlerden insanlar olduğu için belli bir zaman sonra bu insanlarla tanışıyorsunuz, yakınlık kuruyorsunuz ve bu insanlar sizin yeni aileniz gibi oluyor diyebilirim. Mesela bizim departmanımızda Arjantin'den tutun İtalya'ya, Fas'a ve Yeni Zelanda'ya kadar çok farklı milletten ve ülkeden insanlar vardı. Ve belli bir zaman sonra gerçekten onların kültürlerini daha yakından tanımaya başlıyorsunuz. Ülkesine gitmemişseniz bile. Ve hatta daha önemlisi, eğer pratik yaptığınız bir dil varsa birebir onlarla pratik yapma şansınız oluyor ki bence bu çok güzel olanaklardan biri.
Arkadaşlar, gemide çalışmanın bana kattıklarından biri de bireysel gelişme diyebilirim. Çünkü her şeye sıfırdan tek başına başlamanın o kadar da zor olmadığını fark ediyorsunuz. Ve gemi ortamında kendinizi daha çok tanıma fırsatınız oluyor. Çünkü tek başınasınız ve sizin yanınızda olabilecek ya da size destekçi olabilecek aileniz olmadığı için her şeyi tek başına yapmak zorundasınız. Ki bu yüzden de çoğu gelenler, özellikle yeni başlayanlar, e, gemi işini bir ay içerisinde ya da iki hafta sonra bırakabiliyor diyebilirim. Çünkü tek başına yapamıyorlar bu şeyleri ve uyum sağlayamıyorlar. Ancak eğer başarabilirseniz bunu, bence daha hayatınızda risk alabilir hale geliyorsunuz ve daha güçlü birine dönüşüyorsunuz bireysel olarak. Gelelim diğer artılara. Arkadaşlar, anlaşmanız boyunca kalacağınız yere para ödemiyorsunuz. Vergi diye bir şey yok. Yemekler hazır oluyor. Yemek yapma diye bir derdiniz olmuyor. Ki e, yemek konusunda özellikle değinmek isterim. Yani gemideki çoğunluk millet hangisi ise ona göre yemekler daha çok çıkıyor. Yani genelde mesela bizim gemide e, Hintliler ve Filipinliler çoğunlukta olduğu için onların mutfağından e, yemekler daha çok görebiliyorsunuz. Ama yine de e, herkese göre bir şeyler var. Yani aç kalmazsınız. İlla ki aç kalacağım diyorsanız da <laughs> market bulunuyor gemide. Markete gidip bir şeyler alabilirsiniz. Ya da noodle tarzı şeyler de satılıyor. Alıp kendiniz hazırlayıp yiyebilirsiniz. Yani aç kalmazsınız. Ayrıca arkadaşlar, çalışanlar için ayrı bir bölgede ücretsiz bir spor salonu, açık havuz ve çeşitli etkinliklerimizin gerçekleştiği crew bar olarak adlandırdığımız bir barımız bulunuyor. Bunun dışında eğer ping pong veya bilardo, e, basketbol, futbol oynamak isterseniz bunun için de alanlar sağlanmış durumda. Yani istediğiniz zaman e, gidebiliyorsunuz ve yedi yirmi dört açık oluyor bu yerler. Arkadaşlar, son olarak paradan bahsetmeden olmaz ki bence bu durumun e, iki yönü var. Yani bir tarafı maaş ve bir tarafı da para biriktirme kısmı. Maaşla olan kısmı tamamen sizin departmanınıza bağlı diyebilirim. Çünkü yaptığınız işe göre maaş alıyorsunuz ve genelde maaşlar yüksek ya da e, ülkenize göre standardın üstünde diyebilirim. Ve diğer bir konu ise para biriktirme konusu. Bu tamamen sizin kişiliğinizle bağlı olduğuna inanıyorum ben. Eğer gerçekten sizin para biriktirme alışkanlığınız varsa ve hemen hızlı harcamıyorsanız birikim yapabiliyorsunuz. Çünkü her şeyiniz zaten sağlanıyor orada. Ve eğer eğlenceye düşkünseniz ya da alkole, içkiye düşkünlüğünüz varsa parayı çok çabuk savurabiliyorsunuz. Çünkü dediğim gibi e, aktivitelerimizin gerçekleştiği crew bar alanımız var. Ve her tur için diyebilirim farklı aktivite düzenliyorlar ya da işte partiler oluyor.
Ve bu gibi ortamlarda çok hızlı bir şekilde paranızı harcayabiliyorsunuz. Bir diğer noktada tabii ki limanlarda alışveriş yapmak diyebilirim. Çoğu gelenler, ilk anlaşması olanlar genelde limanlarda daha çok alışveriş yaparaktan paralarını harcıyorlar ve anlaşmasının sonunda çok az bir miktarla evine dönüyorlar diyebilirim. Benim bahsedeceklerim bu kadardı arkadaşlar. <laughs> Videonun sonuna kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda da biraz gemideki hiyerarşi sisteminden ve ona göre de maaşlardan bahsetmek istiyorum. Eğer herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve takipte kalın. Hoşça kalın.